Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım iyisiniz. Her şey de yolunda gidiyor. <clears throat> Haftalık bakımınızla birlikteyiz. Haftanızda neler var? Niyetleri tutun. Haftanıza bir mesaj alarak başlayacağız. Melek'ten alalım sevgili Koç burcu. Bakalım haftanın mesajı nedir? Kendi geldi. Çok güzel geldi. İçindeki çocuk. İçindeki çocuğa sarıl. Onun şefkate ve güzelliklere ihtiyacı var. Ona sevgiyi akıt demişler. Şimdi tabii bir çocuk haberi alacak olabilirsiniz. Çocuklarınızla ilgili güzel müjdeli haber alacak olabilirsiniz. Böyle de olabilir. Ama birazcık tabii böyle hani içimizde bir çocuk vardır ya. Bazı noktalarda sanki onun ölmemesi gerekiyor. Onun canlı kalması gerekiyor. Biraz da hani çocuksu yönlerinizi kullanmanız gerekiyor belki, artık orası sizde. Hadi bakalım. İçine bakalım ne var ne yok. Bir kurt düşmüş kalbinize. Yani böyle tırtıl gibi, kurt gibi ufaktan ufaktan kalbi kemirmeye başlamış. Yani şimdi burada şüphe ettiğin şeyler var. Kaygı ettiğin, korku ettiğin şeyler var. Ama kaygı, korku ettiğin şeyler var. Onlardan bir kere kurtulmalısın. Yani ister doğru, ister yalan, ister gerçek, ister gerçek dışı olsun. Kesinlikle kalbe bu enerjiyi vermemelisin. Yani çok orada o şüpheyi, kaygıyı, kuruntuyu tutmamalısın. Şimdi ben baktığım zaman bir dağın üstünde tek başınıza çıktınız ve bir şeyleri savurma enerjisinde çıktınız. Bu demek oluyor ki yani artık o çok yük olarak binen şeyleri atacaksınız demek. Ve kafanızda nasıl bir şey çıktıysa hem kalp var hem de kiraz var. Siz uzağınızda olan biriyle barışmak istiyor gibisiniz. O barışı yapabilirsiniz ya da o barış süreci kendiliğinden böyle bir canlanacak olabilir. Çünkü karşı tarafta gönüllü bunu. Barışmak istiyor gibi. Halbuki daha öncesinde böyle çantasını falan toplayıp başka bir tarafa yönelmiş. Ama siz Şu anki kafanız değişik olabilir. Şu anki duygular değişik olabilir. Bu insanı tekrardan hayatına kabul edecek olabilirsin. Veya herhangi bir sebeple o barışı yapmak isteyecek olabilirsin. Ha, baktığımız zaman yani bu insanla daha önce o barışı yapmış ve o beyaz sayfayı açmamış mısın? Açmışsın. Fakat yine yarıda kesilmiş. Tekrardan o şeyi isteyeceksin, barış sürecini, ya da tekrardan bir sayfa açalım tarzında olacak olayınız. Bilinmeyen şeyler de var ama sizi çok yormuyor. Yani çok fazla soru işareti var ama sizi yormuyor. Bir de şey var, karşınızda çok uzun, ince, beyaz bir kuş var. Güvercin desem değil. Başka bir kuş desem değil. Yani sanki burada güzel bir haber var da sizin şu boynu bükük enerjinizi fulleyecek gibi. Yani kafanızı bir kaldıracaksınız. Bunu söyleyelim. Yani zaman içerisinde de yani tabii haftanın dışına da sıçrayabilir de böyle taşlar yerine oturuyor gibi. Hem duygusal taşlar diyelim hem maddi durumlar için bu şeyi söyleyebilirim, taşların yerine oturacağını. Ben hani şu çantasını toplayıp sizden ayrı giden bir insan vardı ya. Bu sanki burada maddesel bir şey için gitmiş gibi de çıktı. Maddesel bir durum içinde gitmiş gibi görünüyor. Çünkü kalpten bir kayanın başında bir balık pişiriliyor. Oradan bir payını almaya gitmiş gibi. Yani işte kardeşleriyle arasında maddesel bir durumunu halletmek gibi, ailesiyle arasında. Yani böyle bir şey var bu insanın. Peki zıtlaştığı enerji üçüncü bir insan enerjisi olmayabilir. Yani bunu söylüyorum. Maddi bir şey için sanki bir kopma, uzaklaşma olmuş gibi. Şey vardı ya Rumi'den, bak oyunum ne muhteşem, elbisemde olağanüstü güzellikte. Bir oyun kurmuş gibisin. Her şey senin elinde. Yani aslında istekleriniz hangi yönden gerçekleşecek olursa olsun o isteklerinize, o taleplerinize hafta karşılık verecek gibi. Kafada yine birinin düşüncesi var. O düşünceyle birlikte burada o konuşma yapısı gözüküyor. Elinizde bir deve var. Deve bakın oturmuş elinizin üstüne. At gibi çıkmış belki öyle görebilirsiniz ama bu bir deve. Deve de bütün ayaklarının üzerine çökmüş oturmuş. Tabii ki yüklerden arınacağınızı söyleyelim ama bu bir miras, bu parasal bir olayın. Yani bu olayda hakkın neyse onu alacaksın belki. Maddesel büyük bir gelişme de diyebiliriz. Ama kafa çok bir şeyleri düşünmekle meşgul. Bunu söyleyelim.
Şimdi Azize'de sırlar vardır, bilerek susmak vardır. Burada bir kitabı açıp okuyan bir bayan var. Sanki bir şeyin gerçekliğine ulaşacaksınız hafta itibariyle. Daha çok baktığım zaman sizin ikilemleriniz var ve bu ikilemler sizi fazlasıyla kaygılandırıyor ve yoruyor olarak görünüyor. Onun haricinde geçmişten bir enerji bekliyorsunuz açıkçası. Şimdi geriye doğru bakmak var. Değnek üçlüsünde böyle bir enerji var. Ex partner, eş, eski eş veya yolculuğunuz daha önce nereden geçti, nerede bir faaliyet gösterdin, nerede bir yolculuk yaptın da yarım kaldıysa onunla alakalı da olabilir, maddesel bir yolculuk da olabilir. Şimdi olay ortada kaldığı için sen de hayatını bir bekleyişe almış olarak çıktın. Yani o bekleyiş bitsin istiyorsun.
Yani fazlaca yorulduğun dönemlerden geçiyor olabilirsin. Çünkü burada uykusuz kalmak, huzursuz olmak, çok düşünmek var. Ve bu düşüncelerin, bu duyguların hani getirdiği bir takım sağlıksal sıkıntılar da işte mevcut gibi. Yani belki uykusuzluk problemi. Bilemiyorum, böyle bir durum var gibi. Şimdi benim gördüğüm kadarıyla evliliğinizle ilgili, ilişkinizle ilgili problemler var olabilir. Başka, şimdi madde tılsım adına hiçbir şey çıkmadı yani. Madde boyutunda hiçbir şey çıkmadı ama yine ben hani oraya da yoracağım. Hani belki boşta geçirilen bir dönem, belki işsiz geçirilen bir dönem ya da eskisi gibi olunamayan, maddesel anlamda o çokluğu, o bolluğu yaşayamadığınız bir dönem sizi biraz uyuşuk hale getirmiş. Ve bu uyuşukluktan bir solukta çıkacağınızı söyleyelim. Ha, eğer zaten ben şey dedim ya, ha, bakın yani şurada gördük onu. Şu, yani başka bir şey çıkmamıştı zaten. Bu insan çantasını toplayıp buraya geçiyor. Siz de burada onun arkasından yani şu bir görüş mesafesi gibi odaklandığınız şey bu insan. Ve kafanızda ne vardı? Kafanızda kiraz vardı. Barışmak istiyordunuz. Ve tamamıyla bu insanla alakalı çıkmış bütün açıkçası kahve falınız. Bu insanla yine şöyle de bir yorum yapayım. Yani tüm yani artık imkansız, hani biz uyumlanamayız dediğim bir nokta var. Bir kişiyle diyeyim, daha genel bir yorum yapayım. Belki iş kariyer adına da dinleyen dostlarımız var. Yani daha önce dengeli arkadaşlık üzerine kurulmuş bir ilişkiniz varmış gibi ya da maddesel durumlarınız için ortak paydayı yakaladığınız, o sözleşmeyi kurduğunuz, yaptığınız, ortak olduğunuz bir çabanız varmış. Ama ne olmuş? Bozulmuş gibi. İşte burada tüm o bozulmalara rağmen o uyumu tekrardan yakalanması diyor. Tartışmalı bir ilişki ise huzura erecek diyor kartlarımız. Aynı zamanda da mesleki açıdan da başarılı bir haftaya geçiş yapıyorsun. Yani süre gelen ilişkinizde de güzel bir dönem başlıyor. Öyle. Yani yine hani şeylerin üzerinde çok şey yapmak istemiyorum. Şu açıdan yorumlamak istemiyorum. Yani canlı tutmaya çalıştığınız şeyler var. Güzel gitmeyen ama canlı tutmaya çalıştığınız bir ilişki, bir maddi durumunuz var. Bu biraz sizi yoruyor gibi. Ama burada belki birazcık es vermelisin, mola vermelisin. Toksik hava sonra değişecek gibi. Bunu da söyleyeyim. İkilemler var. O kalbe düşen kurt gibiydi. O kurtlar sanki gidiyor diyelim. Aşkı bulacaksın demek aşıklar kartı. Aşkı yaşayacaksın. Zaten aşka boyun eğerek gelen bir insan var. Ya var olan düzen değişiyor açıkçası. Daha çok ilişki, evlilik, bununla ilgili verdiğiniz çabalar çıkmış.
Yolculuğunuz bu ayarda gidiyorsa, yani işte yeni deneyimler istiyorum, hareket istiyorum, buluşma istiyorum, biraz belki macera arıyorum, biraz enerji ve pozitiflik arıyorum. Daha çok işte evlilik çıktı ya, o yasal eşinizle ilgili bir takım şeyler ya da işte birlikte olduğunuz partnerinizle alakalı gelişmeler istiyorsunuz. Burada onlarla ilgili eğer sorunlar varsa kök sorunları bulmak, çözmek var. Eğer böyle bir şey yok, böyle hani sorunum sadece o kişiyle karşı karşıya gelememek, iletişimi kuramamak vesaire ise bir kere bunlar değişiyor diyebiliriz. Seni çok özlüyorum. Özleyen biri var. Çünkü bu insanlar yani tamam evli olmayabilirsiniz ama çok güzel bir ilişki formuna dönüşmüş ilişkiniz. Çok özel şeyler paylaşılmış ve yaşanmış olarak ben hissediyorum. Ama orada biraz karga ruhunda bencillik vardır açıkçası. Bencil davranmış olabilir. Kendi çıkarlarına göre, kendi şartlarına göre bu ilişkiyi yorumlamış ve o raydan çıkarmış olabilir. Hatta şimdi çocuğunuz da olabilir bu insandan. Ya da işte evlenecektik, yuva kuracaktık vesaire böyle planlar da yapılmış olabilir. Burada ortada kaldığını söyledik. Fakat bir yolculuk dedik ya, yeni bir dönem başlıyor. Yeni bir dönem başlıyor şu kartla birlikte. Yolculuk başlıyor bu insanla tekrardan. Yani hareket, buluşma, bu insanla yeni deneyimlere hazır olun. Bu insanın hayatında olup biten şeyleri zaten biliyor gibi çıktınız. Şimdi Azize dedik ya, yani burada bilerek susmak. Yani kitap gibi o insanı okuyabiliyorsun, ruhunu, kalbini, bedenini ama hani pusulayı, yani bunları bilmen bir şey değiştirmiyor. Bu insanın pusulayı sana çevirmesi, senin kalbine çevirmesi lazım. İşte bu noktada da sanki o çevirmeyi yapacak gibi. Çünkü aşka gelmek var dedik ya, aşıklar kartı geldi. Bir de mesajınız var, bir de haberiniz var sanki bu insandan. Haberci anlamını taşıyor kendisi. Peki böyle gördüm, böyleydi olayınız. Ama bir yerde bitmiş gibi bakın şu ev, şu kule yıkılmış. Ama dersen ki şöyle bir üçüncü şahısın etkisini ben biliyorum, o açıdan dinliyorum. Sanki o var olduğu, bağlı kaldığı yeri birazcık yakıp yıkıp gelecek gibi. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.